Baharımız buz oldu, dinmez yürek sızımız. Güneşin rengi soldu, neymiş alın yazımız. Hanemize zift doldu, sabırdır niyazımız. Huzur yönü kaybetti, keder öteye gitmez. Tahammülümüz bitti, teseliler kâr etmez. Babasından dert akar, evdeşler perperişan. Anası arşı yıkar, medet Hazreti Zişan. Bacısı ağıt yakar, sabır ver yüce Yezdan. Sabiler feryat etti, çileler niye gitmez? Tahammülümüz bitti, teseliler kâr etmez. Mefte çare bulunmaz, gözümüzde yağmur var. Zul sözle anlatılmaz, hecelerimiz efkar. Figanlar dayanılmaz, ızdırabı sönmez nar. Lisan Kur'an hatmetti, gökler dua bekletmez. Tahammülümüz yitti, teseliler kâr etmez. Teseliler kâr etmez. Sancaktepede menfur bir saldırıda kaybettiğimiz Alican Seyithan kardeşlere Fatihalar. Sabır ver Allah'ım. Sabır ver Allah'ım. Sabır ver Allah'ım.